Herkese merhabalar. Uyarılmış halden ve temel halden bahsedeceğim. İkisinin farkları neler? Uyarılmış hal, temel haldeki bir atom dışarıdan enerji verildiğinde elektronlardan en az bir tanesinin daha yüksek enerji seviyesindeki bir orbitale ya da yörüngeye, yörüngedeki daha yüksek enerjili bir orbitale gitmesine uyarılmış atom diyoruz. Temel hal ise elektronun en düşük kararlı halidir. Şöyle gösterecek olursak sodyum örneğinde bu temel hali, uyarılmış hali, flor içinde gene temel hali ve uyarılmış hali şeklinde gösterebiliriz. Uyarılmış atomların özellikleri vardır. Kimyasal özellikleri aynıdır, fiziksel özellikleri farklıdır. Karar, karar, e, kararsızdırlar. Periyodik cetveldeki yerleri, grupları, blokları değişmez. Uyarılmış halde bulunan atomdan daha az enerjiyle elektron koparabilirler. Değerlik elektron sayısı, değerlik orbital türü değişmez. Uyarılmış halden temel düzene dönüş egzotermiktir. Uyarılmış bir atomun hacim aktifliği değişir. Herkese sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.